Şipşak hazırlanabilecek, sunumuyla sofranıza çok yakışacak, çıtır mı çıtır bu tarif mutlaka denenmeli. Yufkalar şiş yardımıyla kolayca rulo haline getiriliyor, bir parmak kalınlığında kesilip kızartılıyor. Çıtır çıtır yufkaların üzerine mis gibi yoğurt ve tavuk parçaları konuyor. Son noktayı mis gibi kokusuyla ve sesiyle hepimizi cezbeden tereyağı geliyor ve bu nefis lezzetin tadı doyasıya çıkarılıyor. Tavuklu şiş mantısı tarifi için malzemeler: üç adet yufka, dört yemek kaşığı çırpılmış yoğurt, bir adet tavuk göğsü, küp doğranmış, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, sıfır virgül beş çay kaşığı toz acı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz üzeri için, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı nane, sıfır virgül beş çay toz biber, bir çay kaşığı pul biber. Tavuklu şiş mantısı tarifi nasıl yapılır? Önce tavukları hazırlayalım. Küp doğranmış tavukları ısıtılmış, tereyağı ve sıvı yağ kızdırılmış tavaya ekleyin ve orta ateşte pişirin. Üzerine tuz, karabiber ve toz biber ekleyip, piştikten sonra ocaktan alın. Yufkaları elinizdeki şişin enine eşit olacak şekilde kesin. Şiş yardımıyla yufkayı rulo haline getirin ve yapışması için sonunda fırça ile su sürüp kapatın. Şişi yufka rulosunun içerisinden çıkarın. Bir parmak kalınlığında olacak şekilde yufkaları kesin. Yufkaları kızgın yağda altın sarısı rengini alana kadar kızartın. Bir tabağa kızarmış yufkaları alın ve üzerine çırpılmış yoğurt ve sotelenmiş tavukları ekleyin. Son olarak tereyağda kızdırılmış nane, toz biber ve pul biberli karışımı üzerine gezdirdikten sonra servis edin.